Merhaba arkadaşlar. Sizlere Google Chrome tarayıcının performans ve güvenlik ayarlarından bahsedeceğim. Bu ayarları yaptığımızda tarayıcımızdan maksimum performans almak ve siteleri gezerken de zararlı yazılımlardan korunmuş oluruz arkadaşlar. Tarayıcımızı açıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan siz ve Google tıklıyoruz. Burada senkronizasyon ve Google hizmetlerine tıklıyoruz. Burada oturum açma izni kapatıyoruz. Chrome özelliklerini performans iyileştirmeye yardımcı olup kapatıyoruz. Aramalar ve göz atmayı daha iyi yap. Burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Yazım denetimi. Burada kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Kayıtlı bilgileriniz. Google şifre yöneticisine giriyoruz. Buradan ayarlara giriyoruz. Şifreleri ve geçiş anahtarlarını kaydetme yönel kapatıyoruz. Otomatik şifre girerek açmayı kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan da çıkıyoruz. Kayıtlı bilgilerinizden ödeme yöntemlerine giriyoruz arkadaşlar. Ödeme yöntemleri kaydet ve doldur kapatıyoruz. Ödeme yönteminin olup olmadığını kontrol etmesine izin ver. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Gizlilik ve güvenliğe gelmeden önce adres ve daha kısım var. Adresleri kaydet ve doldur. Burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Gizlilik ve güvenlik. Burada üçüncü taraf çerezleri yazan kısma geliyoruz arkadaşlar. Burada üçüncü taraf çerezleri engelle kapatıyoruz arkadaşlar. Göz atma trafiğiyle birlikte Do not track isteği gönder. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Sizin şahsi bilgilerinizin karşıdaki sitelere reklam amaçlı bilgi edilmesini önlüyor arkadaşlar. Burada tekrar gizlilik ve güvenliğe geri dönüyoruz. Reklam gizliliğine geliyoruz arkadaşlar. Reklam konularına girdiğimizde burayı kapatıyoruz. Tekrar geri döndük. Site tarafından önerilen reklamlar, bunları da kapatıyoruz. Reklam ölçümü. Burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz.
Gizlilik ve güvenliğe. Güvenlik kısmına girdik. Burada arkadaşlar 3 çeşit güvenlik karşılıyor bizi. Bir gelişmiş koruma, 2 standart koruma, 3 koruma yok. Biz standart koruma veyahut gelişmiş korumayı kullanıyoruz. Tavsiyem sizlere gelişmiş korumayı seçmeniz arkadaşlar. Gelişmiş seçeneklerde bir şifre veri ihlali açığa çıkarsa uyaralım. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bir üstünde güvenli bağlantılar. Her zaman güvenli bağlantıları kullanın arkadaşlar. Burada sitelerle ilgili bir sorun olduğu zaman size uyarı verecek arkadaşlar. Her zaman güvenli bağlantıları açtığımız zaman aşağıda güvenli DNS kullan. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Burada sistem varsayılanına ayarlı. Bunu Cloudflare 1111 olanı kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Performans kısmına geldik. Üstteki iki sekmeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarda bellek sorunu yaşayan arkadaşların burada bellek yazan yere gelerek bunu aktif etmesi tavsiye ediyorum. Google Chrome tarayıcı bellekte fazla bir yer kullanmaz. Sisteme geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada önemli bir madde var. Google Chrome kapandığında arka plan uygulamaları çalıştırmaya devam et. Bu RAM belleğinizi kullanmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Bir altta kullanılabilir olduğunda grafik hızlandırmayı kullan. Bu açık kalsın. Chrome özellikleri ipuçları hakkında sistem bilgilerini gönder. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarları yaptıktan sonra artık tarayıcımızı tam performansta ve siteleri gezerken zararlı yazılımlardan, virüslerden vesairelerden korunmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız.